Bugün sizlerle beraber YouTuber'ların girişlerini yapacağız. Benim kanalıma gitmek için tam şurada çıkan, şuralarda bir yerde çıkan linke tıklayabilirsiniz.
Şurada. Ve Bakmadan Ölme kanalına, yani bu kanala hala abone olmadınız mı? Şurada
Ağzının içine, ağzının içine.
çıkan
Linke.
abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar işte öyle. Şimdi ilk YouTuber'ımız Burak Oyunda.
Şimdi
Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar.
hemen şuradan linkin olduğu yere,
Dur bir dakika. Şöyle yakınlaştıralım. Şurada link çıkacaktır.
aynen.
Burak Oyunda'nın kanalına oradan abone olabilirsiniz. Bunu ekranda tutalım. Evet. Şurada çıkan link. Evet. Şimdi hemen Burak Oyunda'nın bir videosunu açıyoruz. Hazır. Hemen girişini yapıyoruz. İlk ada başlıyor. İlk videoyu dinliyoruz. Sonra girişini yapıyoruz efendim. Bot oyunda. Neyse. <laughs> Evet.
Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Dur şimdi değil. İzleyici.
Minecraft'ta Mutlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son madende eşyalarımı unutmuştum.
Tamam.
Gittim. Bitmedi mi?
Tamam. Hadi Ata.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, şimdi Kerem'de sıra. Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seride Modlu Survival kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Burak Oyunda bitti. Sıradaki kişi Ümit Babo. Hemen göster.
Zbabo.
Linkini de nerede bulabilirsiniz?
Vallahi bu adama abone olmadıysanız bize abone olmamışsınız demektir lan.
Dur dur. Şurada çıkan linkten Ümit Babo'ya abone olabilirsiniz. Ve hemen en son videosunu açıyoruz efendim.
En son videosuna.
Ve hayır hayır hayır.
WWE aç.
Evet. Güzel bir videosu.
FIFA 15.
Evet. Neyse. Gelmiyor efendim. Çok özür dilerim beklettiysem. Evet. Ve güzel introsu. Hala abone olmadıysanız bir daha gösterelim linki. Buradan abone olabilirsiniz. Buradan abone olabilirsiniz.
Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız Ümidi kodunu kullanıp %5 indirimle sponsorumuz FIFA Coins Zone'dan alabilirsiniz.
Reklam beyler. Bravo.
Link videonun altında. Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 15 Ultimate Team bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
İlk ben. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 15 Ultimate Team kariyerine hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir FIFA 15 Ultimate Team bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin ya. Yapamıyorum.
Bekle, ben kapıyı kapatayım.
Ve sıradaki kişimiz. Ata gösterir misin?
Gösteririz.
Ben de videoyu hazırlayayım. Nerede link çıkan linkten Oyun Delisi'ne abone olabiliyoruz. Hala abone oldunuz. Bu arada arkadaşlar neden linkleri koyuyoruz derseniz hala abone değilseniz abone olun diye. Dur bir daha göster. Şurada altında çıkan Oyun Delisi yazısının altından çıkan linkten Oyun Delisi'ne abone olabilirsiniz. Ve hemen son videosu açıyoruz ve ilk ata başlıyor sırayla. Evet, ilk ata başlıyor.
Roket Ligi aç sen.
Merhaba oyun takipçileri, ben Haberlisi. Daha Fight Night
Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ ve yepyeni bir bilmem ne oyununa hoş geldiniz.
Bilmiyorum. Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Yepyeni bir bilmem neye hoş geldiniz. Neyse sıradaki kişimiz NDNG Enes Batur. Hemen linkini göster.
Küfürbaz Aydomuz.
Evet, iyice göster yukarıdan. Evet, NDNG Enes Batur yazısının altında çıkan linkten Enes Batur'a ne yapabiliriz?
Abone olabiliriz.
Evet, hala abone değilseniz tekrardan söylediğimiz gibi abone olabilirsiniz.
Kömür aç.
Ve şu videosunu, son videosunu açıyoruz. Parçala, where is the...
Çok güçlü bir
Hala abone değilseniz az önceki linkten abone olabilirsiniz. Ata, ilk ben.
çocuk değil miyim? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün etraf kırmızı değişik bölgeyi daha çok videoları beğenerek bunu sağlayabilirsin. Çıkıp önceki butona basarak diğer öncekine girebilirsiniz. Sağ alttaki butona basarak da kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Neydi?
Şimdi başlıyoruz. Etrafı çekişte sakince çok güçlü bir çılgın çocuk değil miyim?
Dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilmem ne oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Alttaki saatten çıkan butona da beğenerek oraya basın. Kanala abone olabilirsiniz.
Bir daha, bir daha aç. Yani bunun çok karışık abi ya.
etrafı çok güçlü bir çılgın çocuk değil miyim?
Ben bir ara yapıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün etrafı kırmızı değişik bölgeyi daha
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bilmem ne oynuyoruz.
beğenerek bunu sağlayabilirsiniz.
Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir gerizekalı oyundan karşınızdayım.
Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz.
Disleri basmayın yalnız.
Önceki butona basarak önceki değişik videoya girip tekrar bu videoyu ya ata döverim.
Kerem'in kıyafetleriyle kazanın.
Şimdi başlıyoruz. Etrafı
Şimdi başlıyoruz. Atarım ben. Evet neyse arkadaşlar, dislike atın, ataya atın. Neyse bunu da geçtik. Linki tekrar göstermeye ne dersin?
Kerem'in boynuzuyla.
Evet, sıradaki kişi kim? Sıradaki kişi kim?
Turgut Efendi.
Kim o?
Ghost Gamer.
Hemen göster, linkini alta koyacağız. Altında linkini bulabilirsiniz. Hala abone değilseniz o linkten abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Zaten bize abone olup da onlara abone olmuyorsunuz.
Gerizekalısın. Evet, hemen bir videosunu açıyoruz. İlk hata yapıyoruz bu sefer.
Hadi biraz tur abi.
Artık yeter! Lan Allah'ım şurayı kıracağım, tamam yeter. Haydi! Lan nasıl bir yaratıksınız siz? Merhabalar arkadaşlar. Ghost Gamer'a hoş geldiniz. Ben Turgut ve bu
Merhabalar arkadaşlar. Ghost Gamer'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Turgut.
Merhaba arkadaşlar, Ghost Gamer hoş geldiniz. Ben Turgut. Bugün yanımda bilmem ne var, neyse. Evet, linkini az önce gösterdik.
Bugün yanımda da
Abone olmayanlar abone olabilir. Ve sıradaki kişi kim?
Minecraft'ta bir yani Burak abi.
Evet. Hala abone değilseniz Minecraft Evi yazısının altındaki linkten abone olabilirsiniz. Ama Minecraft Evi'nin son videosunu açıyoruz beyler ve bayanlar, cinsiyeti belli olmayanlar.
Merdivenden kayanlar.
Baylar bayanlar nerede?
Merdivenden birbirine kayanlar.
Hunger Games 53. Çok önemli.
Uuu İsmet EG ile video. Yalnız beyler bu intro efsane.
Ümit olsun beklediğimiz 2 saat beyler.
Minecraft
Hala abone linki gönderdik mi gösterdik.
Evet.
Tam gösterdik az önce. Abone olabilir.
hepinize merhaba.
Abone olmayanlar reklamını yapıyoruz.
Bekle başa al. Ya mal orada başını anlamasın olmaz.
Minecraft hepinize merhaba arkadaşlar. Hunger Games'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanında Emrecan var.
Merhaba arkadaşlar. Hayır başla. Ya al başı.
Tamam. Beyler çok özür dileriz ya. Geçin burayı. Kopuyoruz videoyu.
Minecraft hepinize merhaba arkadaşlar. Hunger Games'in yepyeni
Minecraft evinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Hunger Games bölümündeyiz.
karşınızdayız. Bugün yanında Emrecan.
Neyse.
Minecraft ekranı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft ve ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games serimize bilmem ne. Yapabildiğimiz kadar arkadaşlar. Kesinlikle dalga geçmeyin. Şimdi sıradaki kişimiz kim?
Al bakayım. Allah video gitti. Harbi.
Gitme. Ama gerizekalı yaparsan geçin. Neyse arkadaşlar, sıradaki kişiyi hemen gösterirsen güzel olacak hatta.
Yakın göster oğlum.
Kendisi küfürbaz. Kendisi Kerem küfürbaz hala bak beter.
Gösterir misin şunu ekrana? Ya
Kendisini ıslak çorapla
Ya yukarı çıkar. Evet arkadaşlar, hala Murat abi abone. Murat abi GF'ye abone değil, Genç Fenerbahçe.
GF'ye.
Abone değilseniz şurada çıkan Murat abi GF'nin altındaki linke tıklayarak hala abone değilsiniz. Abone olabilirsiniz. Abone olmayacağınızı düşünmüyorum. Kesin abonesiniz. Bize de gösterelim abi.
Küfürbaz millet.
Evet, hemen son videosunu açıyoruz. İlk ben mi yapayım, Ata sen mi?
Sen
Tamam, ilk ben yapıyorum. Nostalji videosunu açtım. Oraya patron çıldırdı. Cry of Cry. İzledin mi Ata?
Evet.
Hayır, bütün videoyu izliyorsun.
Merhaba.
Merhaba.
Birazdan söyleyecek.
Buraları almayalım bu intro.
Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlarla birleşip durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayran aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve bütün bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz.
Çok yanlış geldim.
Harbi çok yanlış geldiniz.
Bunu sallıyorsun.
Pas versene oğlum.
Dur.
Murat bugün karşınızda
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün karşınızda bilmem ne. Dur.
geçmişten gelen bok.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle geçmişten gelen bir bok. Sen de sen.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Öyle değil. Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Öyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün geçmişten gelen bir bok.
Sıradaki kişi Murat abi GF abone olmalısın. Az önce ben abone olmalısın.
Şimdi efsane, kendisine map yaptığımız insan Oyunbaz.
Oyun bas. Evet, oyun bas. 100 bin abone geçtiği için sevindiğimiz kişi. Şimdi oyunumuzun son videosunu açıyoruz efendim. Hayrın haritasıyla meşhur olan. Şimdi oyun bas. Evet, az önce gösterdiğimiz linkten kanala abone olabilirsiniz. Reklamını yapıyoruz Oyunbaz abi. Ataberk. Ataberk abi ne lan? Ataberk.
Atom TR. Ato.
Bugün yanımda Zeynep var, açıyor. İzledin mi sen? Ata izledin mi? Minecraft Parkur.
He, biliyorum onu.
Ben de izledim, çok güzel. Hepsini izledim.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz.
Dur. Merhaba arkadaşlar. Murat abi bu.
Gene başa aldık abi. Ata. Oğlum küstüm, bir daha sana bir yapmayacağım. Oğlum dislike yiyeceğiz, otursana.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir videoda hepiniz
Herkes tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş.
hoş geldiniz. Evet.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda birlikteyiz. Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Selamünaleyküm.
Evet, az önce gösterdiğimiz gibi abone olabilirsiniz. Güzel bir kişidir. Sıradaki son kişimiz, dur.
Yürüyen gözlüklü. 3D gözlük.
Yürüyen gözlüklü.
3D gözlük.
Yaşı küçük ama adam gibi sesi var. Sesiyle tatlılığı bir arada.
3D gözlük takarak geziyor. Sizce kim?
Küçük yaşta olmasına rağmen çok tatlı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu saniyede alta yorum yazıyorsunuz. Bu kim diye.
Bilemediniz. Dur dur.
5, 4, 3,
Dur dur dur, ben daha tanıtacağım. Ve gözlükleri çekil. Oyunda 4'te ve Aga deriz ona.
2, 1.
Ahmet
Agacık, agacık, agacık. Ahmet!
Aga!
Var.
Her şeye aga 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 diyen kardeşimiz hemen bir videosunu açıyor.
Buradan girebilirsiniz. Allah ekber.
Ve Hunger Games videosunu açıyor bir tane. Hunger Games'i meşhurdur zaten 149 bin.
Allah ekber. Allah ekber.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben de güzel markadan görüşürüz arkadaşlar.
Ne ismi ne?
Ahmet. Ben Ahmet.
Herkese merhaba, ben Ahmet Aga.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga ve bugün sizlerle öyle diyor.
Ha, düzgün yap. İnce ince.
Markadan görüşürüz arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben Ahmet Aga bugün.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga ve bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz.
Bir daha açıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben de güzel markadan
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga.
görüşürüz arkadaşlar.
Bugün sizlerle arkadaşlar. Neyse bunu da yaptık. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka
Şu aşağıda bulunan like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Kerem ne diyor?
Hoşçakalın.